Unuttum sanma. Seni unuttum sanma. Unutmuş gibi yapıyorum sadece. Dudağımdaki sigara gibi duman duman her nefeste tükensem de, nikotini beni zehirlese de, zıkkıma dönen hasretini mıh gibi çakılı tutuyorum yüreğimde. Söyle, söyle nasıl unutabilsin seninle nefes kesen sevişmeleri gönlüm. Kaç kere dudaklarımı yumdum, dilimi kanattım. Soğuk ayazlı gecelerde sensizlikte titrerken, hayalini sımsıkı sarıp ısındım ben. Kaç kere ellerimi yumruk yaptım, bağrımdaki tükenmez sancından. Yaşanmışlıkların anısına sabrettim, sabrettim. Bilendim zalim ayrılığa ama dilenmedim sokak sokak. Katran karası geceler şahidimdir, ağladımsa sana değil, kendime ağladım. Eroinman gönlümün beynimi zonklatmasıyla migrene dönen tiryakiliğime ağladım. Seni unuttum sanma. Unutmuş gibi yapıyorum sadece. Kahretsin her kayan yıldız seni hatırlatıyor. Kayınca dilek tutardık. Dileğimiz hep ömür boyu ayrılmamaktan yana olurdu. Ve gözlerimize bakar, ellerimizi sımsıkı tutardık terleyinceye kadar. Her doğan güneş sanki sende doğardı. Hiç düşünmedim doğan güneşin ardından da batıp gideceğini. Bir kırk ikindi yağmurunun ardından gök kuşağı gibi görünüp kaybolacağını. Hep benim şair yanımla övünürdün ve her sözümden bir edebi söz çıktığına inanırdın. En çok akrostişe bayılırdın ve yazdığım defterden kopartır, çeyizin gibi saklardın. Şimdi ne zaman kalemim bir şiire davransa, yüreğim orta yerinden çatır çatır çatlıyor. Neresinden başlasam illaki seni anlatır kalemim. Sevin, onun da beyninde yer ettiğin için sevin.
Sayfalar dolusu adın, sayfalar dolusu aşkın yazıldığı için ne oldu şimdi sevgilim? Ne zaman üşüsem yanıma sokulurdun. Üzüntüm, sevincim saklanamazdı gözlerinden ve uysal kediye dönerdi öfkem, derdim, yumuşacık sözlerinden. Seni unuttum sanma. Unutmuş gibi yapıyorum sadece. Dışım süslü püslü. Şükür mimiklerim kurtarıyor biraz, güler gibi yapıyorum. Ama içim küf kokuyor. Her geçen gün sensizliğe ağlarken rutubet kaplıyor. Bir gün gönül duvarlarım yıkılırsa hiç şaşma. Sevgilim, çok fazla takatım kalmadı. Direnmeye gücüm yok. Biliyor musun, seni çok özledim. Her neredeysen çık gel. Çık gel. Gelemiyorsan ses et. Toprağın üstü altı fark etmez. Sen varsan ben de varım. Eğer sen yoksan ben zaten ölüyüm. Hani seni seviyorum derdim ya. Ben seni çok, hem de milyon kere çok seviyorum. Çok seviyorum.